Arkadaşlar merhaba. Almanya'da kendi mesleğimizi yapabilmek için diploma denkliğine ihtiyacımız var. Peki diploma denkliği için hangi evrakları temin etmemiz lazım ve bunu nereden nasıl yapabiliriz? İlk önce diploma, transkript belgesi ve E-Devlet'ten aldığımız mezun belgesi, bunlar mutlaka Z A P'a göndermemiz gereken evraklar ve Ausweis'ımızın, kimliğimizin fotokopisini ve öğretmenlik sertifikamız varsa, pedagojik formasyonumuz varsa bunu ekleyebiliriz. Lise diplomamız yanımızdaysa bunu ekleyebiliriz. Bazen lise diplomamız okulda kaldığı için herkesin yanında olmayabiliyor. Peki bunların hangilerini aslının aynısı gibidir yaptırmamız lazım? Çünkü Z A P'a biz bunların orijinalini değil, fotokopilerini göndereceğiz. Yani aslının aynısı gibidir yaptırdıklarımızı göndereceğiz. Diploma ve transkript belgesini ve öğretmenlik sertifikamızı aslının aynısı gibidir yaptırmamız lazım. Lise diploması ve mezun belgesi ve bunlara ihtiyaç yok. Bunların sadece fotokopisini gönderiyoruz. Kimliğimizin de aynı şekilde. Peki nereden yaptırabiliriz? İki alternatif var Almanya'da. Ya bulunduğumuz şehrin belediyesinden ya da noterlerden yaptırmamız lazım. Ne fark var? Noterler biraz daha pahalı, belediyeler biraz daha uygun bunu yapıyor. Şimdi bulunduğumuz şehrin belediyesinden bir randevu alalım ve nasıl alındığını, alındığını, hangi bölüm için randevu alacağımızı buna bakalım. Mesela Ingolstadt'tayız. Ingolstadt'ın belediyesinin sayfasına giriyoruz. Buradan Auskunft, Bescheinigung ve bizim işlemi yapacak olan kısım burası arkadaşlar. Beglaubigungen. Burada kaşeleteceğiz. Aslının aynısı gibidir yaptıracağız. Devam ediyoruz buradan. Ve termin almak için lütfen tıklayın. Buraya tıklıyoruz. Ve Beglaubigungen. Buraya tıklıyoruz. Burada arkadaşlar kaç tane belgenin aslının aynısı gibidir yapılacaksa o kadar artı atacağız. Diploma bir, iki transkript yaptırmak istiyorsak öğretmenlik belgemizi, pedagojik formasyonumuzu ekliyoruz. Ya da yüksek lisansınız da varsa bunu da yaptırmak istiyorsunuz ekleyebilirsiniz. Ve devam diyoruz. Buradan onaylıyoruz.
Ve ne zaman müsaitsek o günün tarihini ve saatini seçebiliyoruz bu şekilde. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar, şimdi ikinci kısma geçiyoruz. ZAP'ın sayfasında bulunan Zentrale Stelle. Buraya tıklıyoruz. Bir form doldurmamız lazım arkadaşlar bu sayfada bulunan. Buradan Zeugnisbewertung, buradan Antrag kısmına geçiyoruz o forma ulaşabilmek için ve zum Antragsformular. Buradan formumuzu dolduracağız. Bu kısımları boş bırakıyoruz. Buradan ne için yaptırıyoruz biz bu işlemi? Berufsausübung için yaptırıyoruz. Diğerlerinde ne fark var? Sadece zamanını belirliyor. Mesela Blue Card için yaptırıyorsak bunun bize gelme süresi iki hafta içinde gelebilir. Daha hızlı şekilde inceleyip gönderiyorlar. Ama bu şekilde işlem yaklaşık üç ay ile altı ay arasında değişiyor. Buralara kişisel bilgilerimizi yazacağız. Soy isim, isim ve farklı isimlerimiz varsa onları yazıyoruz. Doğum tarihi, doğduğumuz ülke, doğduğumuz yer. Nüfusta, kimlikte ne yazıyorsa, ilçe ise ilçe ismi, şehir ise şehir ismini yazıyoruz. Ve vatandaşı olduğum, vatandaşlığına sahip olduğumuz ülke. Türkiye'yi kadın, erkek, erkek, kadın ya da andere. Burada iletişim bilgilerini yazıyoruz arkadaşlar. Cadde, e-mail adresini iki defa yazıyoruz. Telefon numaramızı yazıyoruz. Posta numaramızı yazıyoruz. Bulunduğumuz şehrin ismini yazıyoruz. Buraya ise adres kısmına açık adresimizi yazıyoruz. Yani aynı bilgileri tekrar buraya yazmış oluyoruz. Şimdi diplomamıza ait doldurmamız gereken yerler, diplomamızdaki bilgiler. Buradan sayfamızı Türkçe'ye de çevirebiliriz. O şekilde devam edebilirsiniz. Üniversite derecesinin adı. Buraya fakültemizin ismini yazıyoruz. Diplomamızda nasıl geçiyorsa o şekilde yazıyoruz. Fen Edebiyat Fakültesi ya da diğer fakülteler, Hukuk Fakültesi, Tıp Fakültesi. Buradaki fakültemizin bölümünü yazıyoruz. Mesela felsefe, Türk Dili ve Edebiyatı, tarih ya da farklı bir bölüm. Bu kısmı boş bırakıyoruz.
Burada mesleğimizle ilgili üniversitede yapmış olduğumuz özel bir çalışma varsa onları yazıyoruz arkadaşlar. Burada üniversitemizin ismini yazıyoruz. Mesela Ankara Üniversitesi, Selçuk Üniversitesi. Burada üniversitenin bulunduğu şehri ismini yazıyoruz. Ankara ya da Konya, başlama ve bitiş tarihlerini ve bitirme tarihi genelde aynı tarih oluyor. Ve diplomamızda e, yazan tarihi yazıyoruz ve diplomamızdaki numara, diploma numarasını yazıyoruz buraya. Vollzeit ve tam zamanlı gittik okula ve üniversitemizin süresi beş yıllık bir fakülte ise beş, dört yıllık bir fakülte ise dört yazıyoruz. Bizim kaç yılda bitirdiğimiz önemli değil. Buraya bir tez çalışmanız varsa ya o da bir tez çalışmanız yoksa nein ya işaretliyoruz. Bu kısmı bitirdikten sonra diğer kısma geliyoruz arkadaşlar. Burada üniversiteden önceki mezuniyetimiz bu kısma yazacağız. Ve lise yazabiliriz buraya. Ve hangi ülkede bitirdik, ülke ismi ve liseyi bitirdiğimiz tarihi yazıyoruz. Bu kısımda farklı bir bitirme alanımız varsa onları yazıyoruz. Yani zorunlu değil bunlar tabii ki. Yoksa böyle bir şey boşta bırakabiliriz. Sonuçta biz sadece lisans diplomamızın onaylatacağız. Denkliğini alacağız. Mesela bir eğitim fakültesi, Fen Edebiyat Fakültesinde ve daha sonra pedagojik formasyon aldınız. Buraya fakültenin ismini ve öğretmenlik sertifikası yazabiliriz ve üniversitenin ismini, üniversiteye başlama, bitirme tarihi ve Vollzeit, üniversitenin bulunduğu şehir ve buraya da ülkeyi işaretliyoruz. Türkiye, Türkay. Bu kısmı boş bırakıyoruz. Şimdi buraya geldik. Bunları işaretliyoruz mutlaka. Bunlar işaretlenmesi lazım şu iki kısım. Burası şayet bilgilerimizin bazen sorabiliyorlar Türkiye bilgilerimiz hakkında üniversitelerimize teyit etmek amacıyla bilgilerimizin Türkiye ile paylaşılmasını istemiyorsak, burada siyasi sığınmacıysanız, politik nedenlerden dolayı buraya geldiyseniz bunu işaretledikten sonra Nein kısmını işaretliyoruz. Bilgilerimin paylaşılmasını istemiyorum ve buraya politik sebeplerle geldiğimizi belirtiyoruz. Buraya sebebini yazıyoruz. Bunu yaptıysak eğer Z A P'a göndereceğimiz evraklar arasında oturum kabul evrağını da kabul kısmının yazdığı sayfayı da göndermemiz lazım.
Bunu doldur, doldurduktan sonra şöyle bir sayfa karşımıza gelecek. Ve bunu bilgisayarımıza kaydediyoruz ve bunun çıktısını alıyoruz. İlk sayfası bu şekilde. Burada iki tane adres var. Bu işlemi yaptıktan sonra bize hemen akabinde mail geliyor. Ve o gelen mailde en alt kısımda bir adres yazılı. Ve şu adres yazıyor genelde. Ve biz postamızı bu adrese göndereceğiz. Buraya değil, üst kısma değil, alt kısmına. Yani e-mailde bize gelen e-mailde belirtilen en alt kısımda yazan adrese, iletişim adresine gönderiyoruz. Yani bu adresle bize gelen maildeki adres aynı oluyor. Ve formun son sayfasında ise mutlaka imza ve tarih yazmamız lazım. Bu kısma tarih yazdıktan sonra buraya adımızı, soyadımızı yazıp imza atıyoruz. Almanya'da genellikle isim soyisim yazmak imza yerine geçiyor ama biz her ihtimale binaen imzamızı da buraya atıyoruz. Ne kadar ücret? Hesapın ücreti iki yüz euro. Bu işlemi yaptıktan sonra bize bir fatura gönderecekler ve ücreti yatırmamızı isteyecekler. Ve biz bu ücreti yatıracağız ve akabinden hesap işlemlere başlayacak ve bu ne kadar sürer? üç ayda sürebilir, iki ayda sürebilir, dört ayda sürebilir. Ortalama üç ayda bize Anerkennung denkliği yapıp, diplomamızın denkliğini yapıp gönderiyorlar. Bilgiler bu kadar arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkürler. Hepinize kolay gelsin.